Geçmişten günümüze Çin-Tayvan krizi. Dünya ekonomisinin iki önemli faktörü olan Çin Halk Cumhuriyeti ve Tayvan arasındaki krizin geçmişi bin dokuz yüz on bir yılında Qing Hanedanı'nın yıkılmasına kadar dayanmakta. Özellikle komünistlerin ve milliyetçilerin bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar süren savaşında her iki taraftan yüz binlerce insan hayatını kaybederken birbirlerine olan nefretleri günümüze kadar gelmiş durumda. Son günlerde Amerikalı üst düzey bir yetkilinin yirmi beş yılın ardından Tayvan'ı ziyaret etmesi Çin'in öfkesine neden olurken tüm dünyada hep bir ağızdan aynı soru sorulmakta. Savaş çıkacak mı? Peki yıllardır süren bu anlaşmazlığın arkasında hangi nedenler yatmakta? Bu sorunun cevabı için videoyu sonuna kadar izlemeyi, destek amaçlı yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yıl bin altı yüz yirmi dört. Hollandalı denizciler tarafından sömürge topraklarına katılan Formosa Adası yaklaşık altmış yıl Hollanda'nın sömürgesi olarak kalırken bin altı yüz seksen üç yılında yapılan deniz savaşı sonunda Qing İmparatorluğu'nun hakimiyetine geçti. Yaklaşık iki yüz yıl kadar Qing hakimiyetinde kalan ada bin sekiz yüz doksan beş yılında yapılan Japon-Çin Savaşı sonunda bu sefer Japonlar tarafından işgal edildi. Tarihler on Ekim bin dokuz yüz on biri gösterdiğinde demir yollarının kamulaştırılması nedeniyle patlak veren Wuhan ayaklanması beraberinde Çin devrimini getirirken devrim neticesinde Çin'in son imparatorluğu olan Qing Hanedanlığı yıkıldı. Qing Hanedanlığı'nın sona ermesiyle ülkede otorite boşluğu meydana gelirken bin dokuz yüz on iki yılında ülkenin kuzeyinde Sun Yat-sen liderliğinde Çin Cumhuriyeti ilan edildi. Ancak yeni hükümet yalnızca Pekin ve çevresindeki toprakları kontrol altına alabilirken geri kalan topraklarda ise savaş ağalarının sözü geçmeye başladı. Bu döneme Savaş Ağaları dönemi ismi verilirken uzun bir süre ülkede istikrar sağlanamadı. Bunun farkına varan Sun Yat-sen yeni kurulan Çin Cumhuriyeti'nin başbakanlık görevini bırakarak Japonya'ya sürgüne gitti. bin dokuz yüz yirmi yılına gelindiğinde Çin'in bu parçalanmış yapısına dur demek isteyen Sun Yat-sen, Çin'i tek çatı altında toplamak için Sovyetler Birliği'nden yardım istedi. Lenin bu yardım talebine olumlu yanıt verse de tek bir şart öne sürdü. Bu şart Çin Milliyetçi Partisi'nin Çin Komünist Partisi ile işbirliği yapması ve başarı sağlandığı takdirde ülkenin bu iki parti tarafından ortak yönetilmesiydi. Sun Yat-sen istemeyerek de olsa bu şartı kabul etmek zorunda kalırken milliyetçiler ile komünistler Birleşik Cephe adı altında bir birlik oluşturdular.
Birleşik Cephe, Sovyetlerden aldığı silah ve para yardımı ile Nanjing'den kuzeye doğru taarruza geçerek savaş ağlarına karşı mücadele başlattı. Ancak savaşın devam ettiği sırada aniden hastalanan Sun Yat-sen'in bin dokuz yüz yirmi beş yılında hayatını kaybetmesi üzerine Çin Milliyetçi Partisi'nin liderliğini Sun Yat-sen'in sağ kolu olan Chiang Kai-shek devraldı. Partinin başına geçen Chiang Kai-shek her ne kadar komünistlerden nefret etse de savaşı kazanacağını anlayana kadar komünistler ile işbirliği yapmaya devam etti. İşi kolayladığını ve savaş ağlarını yeneceğini anladığında da yavaş yavaş komünistleri yönetimden tasfiye etmeye başladı. Bu dönemde Birleşik Cephe yönetiminde olan Mao Zedong'un da aralarında bulunduğu komünistler ülkenin Sovyetler Birliği'ne yakın bir politika izlemesini isterken Chiang Kai-shek ise batıya yakınlaşmayı tercih etmekteydi. İşte bu görüş ayrılığı Çin İç Savaşı için kaçınılmaz bir nedendi. Yönetimde fikir ayrılıklarının yaşanması üzerine Chiang Kai-shek komünistler ile yaptığı ittifakı bozarak komünistleri yönetimden teker teker uzaklaştırmaya başladı. Bu duruma tepki gösteren komünistlerin sokaklarda protestolar düzenlemesi üzerine milliyetçiler olayları kanlı bir şekilde bastırmaya başladı. Şangay katliamı olarak tarihe geçen bu olayda milliyetçiler binlerce komünisti ve komünistlere destek veren köylüleri acımasızca katlederken Mao'nun da aralarında bulunduğu bir grup komünist bu katliamdan sağ çıkarak dağlara kaçmayı başardı. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında düzenlenen Kuzey Seferi sonucunda Chiang Kai-shek Kuzey Çin'i savaş ağlarından temizlerken on altı yılın ardından tüm Çin topraklarını tek bir çatı altında toplamayı başardı. Ancak kısa bir süre sonra Chiang Kai-shek'in saf dışı bıraktığı komünistler Mao önderliğinde yeniden toparlanarak milliyetçilere karşı gerilla savaşı başlattı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında başlayan Çin İç Savaşı yoğun çatışmalara sahne olurken her gün hem milliyetçilerden hem de komünistlerden binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Çin'deki bu kaos ortamından yararlanmak isteyen Japonlar bin dokuz yüz otuz bir yılında yıllardır hayalini kurduğu Mançurya topraklarına girerek Çin'i işgal etmeye başladı. bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar hızla devam eden Japon işgalinin güney kesimlere inerek Nanjing'e kadar ulaşması, Çin İç Savaşı'nın durmasına ve milliyetçiler ile komünistlerin Japonlara karşı güçlerini birleştirmesine neden oldu. Chiang Kai-shek ve Mao Zedong liderliğindeki Çinlilerin Japonlara karşı giriştiği bu direniş hareketi İkinci Dünya Savaşı boyunca sürerken, bin dokuz yüz kırk beş yılında Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları sonrası Japonya'nın teslim olmasıyla sona erdi. Savaş sonunda Japonlar işgal ettiği Çin anakarasından ve bin sekiz yüz doksan beş yılından beri hüküm sürdüğü Tayvan adasından geri çekilirken, Çin'in yönetimi konusunda komünistler ve milliyetçiler arasındaki gerilim yeniden gün yüzüne çıktı.
Gerilimin patlama noktası ise yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz kırk yedide Taipei'de devlet tekel bürosundan kaçak sigara çalarak sattığından şüphelendikleri Tayvanlı bir kadının polis tarafından vurulması oldu. Çok geçmeden öfkelenen halk ayaklanırken Chiang Kai-shek'in emrindeki ordu göstericilerin üzerine ateş açarak yeni bir katliama daha imza attı. Tayvan'da başlayan ayaklanma Çin anakarasına kadar yayılırken milliyetçi hükümet tarafından tüm ülkede sıkı yönetim ilan edildi. Tarihe iki yüz yirmi sekiz olayı olarak geçen bu isyan sonucunda askerlerin ada genelinde üç bin ile dört bin komünisti idam ettiği bildirilse de kesin sayı hiçbir zaman belirlenemedi. Chiang Kai-shek uyguladığı bu baskıcı ve şiddet içeren yönetim biçimi sayesinde komünistleri sindirmeyi, hatta tamamının kökünü kazımayı hedeflemekteydi. Ancak olaylar onun istediği gibi gelişmedi. Ülkeden çekilen Japon askerlerinden kalan silahları ele geçirerek düzenli bir ordu kuran ve bin dokuz yüz kırk altı yılında Çin İç Savaşı'nı yeniden başlatan komünistler iç savaş boyunca her geçen gün halktan daha fazla destek almaya başladı. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz elli yılları arasında meydana gelen Çin İç Savaşı'ndan Mao Zedong liderliğindeki komünistler zaferle çıkarken, ülkedeki kontrolünü kaybeden Chiang Kai-shek yanına aldığı iki bin askeriyle birlikte Tayvan adasına kaçmak zorunda kaldı. Ülke artık Çin Komünist Partisi yönetimine girerken Komünist Parti tarafından Çin Cumhuriyeti feshedildi ve yerine Çin Halk Cumhuriyeti adında yeni bir cumhuriyet kuruldu. Devrik lider Chiang Kai-shek kaçtığı Tayvan adasında bir Mart bin dokuz yüz elli tarihinde açıklama yaparak Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanımadığını, Çin Cumhuriyeti'nin başkentinin Taipei'ye taşındığını ve devletin faaliyetine buradan devam edeceğini tüm dünyaya ilan etti. Buna karşın Mao Zedong gerçek Çin devletinin Çin Halk Cumhuriyeti olduğunu ve Tayvan adasını her zaman kendi eyaleti olarak kalacağını açıkladı. bin dokuz yüz elli yılı içerisinde Taipei'deki Çin Cumhuriyeti'nin varlığı, olayları her zamanki gibi endişeyle takip eden batılı devletler tarafından birer birer kabul edildi. Çin Cumhuriyeti, Çin anakarasının kontrolünü bin dokuz yüz kırk dokuzda kaybettikten sonra Tayvan'ın yanı sıra Penghu'nun, Fuyan'ın, Matsu adalarının ve Hainan'ın bir kısmını kontrolü altında tutmayı sürdürürken bu bölgeler günümüze kadar Çin Cumhuriyeti yönetimi altında kalmaya devam etti. Amerikan Başkanı Truman beş Ocak bin dokuz yüz ellide bir açıklama yaparak Amerika'nın Çin'in iç meselelerine karışmaya niyetinin olmadığını, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'a herhangi bir askeri operasyon düzenlemesi halinde müdahalede bulunmayacağının sözünü verdi. Ancak yirmi beş Haziran bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı'nın patlak vermesinden sonra Truman, Tayvan Boğazı'nın tarafsızlaştırılmasının Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarına olduğunu ilan etti ve Çin Cumhuriyeti ile Çin Halk Cumhuriyeti arasında herhangi bir çatışmayı önlemek için Tayvan Boğazı'na girerek Tayvan'ı etkin bir şekilde Amerikan koruması altına aldı.
Taraflar zaman zaman sıcak çatışmanın eşiğine gelse de iki ülke arasında köprü vazifesi gören Amerika sayesinde sorunlar diyalog ile hemen çözümlenmekteydi. Her geçen gün artan bu gerilim sonucu bin dokuz yüz elli dört tarihinde Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'a ait adaları bombalaması taraflar arasında yeni bir çatışmanın meydana gelmesine sahne oldu. Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu saldırgan tutumunun ardından Amerika devreye girerek Tayvan'ın avukatlığına soyunurken, komünizmin Asya'da yayılmasının önüne geçmek için Tayvan'la karşılıklı savunma anlaşması imzaladı. Bu anlaşmaya göre Amerika Birleşik Devletleri, Tayvan'ın herhangi bir dış güç tarafından saldırıya maruz kalması durumunda bu ülkenin güvenliğini sağlayacağını taahhüt etmekteydi. Tarihler bin dokuz yüz elli sekizi gösterdiğinde ikinci Tayvan Boğazı krizi patlak verirken, komünistler ve milliyetçiler hem havada hem de denizde çatışmalara tekrar başladı. Komünistler Tayvan Boğazı'ndaki Tayvan'a ait adaları bombalarken, milliyetçiler ise Çin anakarasındaki liman şehirlerini top ateşine tuttu. Yaşanan bu olay yeni bir siyasi krizin ortaya çıkmasına neden olurken, anlaşma gereği Amerika'nın aktif askeri önlem alması Çin Halk Cumhuriyeti'nin geri adım atmasına neden oldu. Soğuk Savaş döneminin en önemli yıllarına denk gelen bu dönemde Chiang Kai-shek komünizme ve Sovyetler Birliği'ne karşı Amerika'nın yanında yer aldı. Tabii ki her şey karşılıklıydı. Amerika'nın Tayvan'ın koruyuculuğunu üstlendiği bu dönemde Tayvan ekonomisi ileri düzeyde bir gelişme gösterirken bu durum ekonomik mucize olarak nitelendirilmekteydi. Gittikçe büyüyen Tayvan ekonomisi bin dokuz yüz yetmişlerin başında Asya'da Japonya'dan sonra en hızlı büyüyen ikinci ekonomi oldu. Özellikle elektrik, elektronik ürünlerinin imalatı konusunda Amerika ve Japonya'dan iki milyar doların üzerinde yatırım aldı. Aynı dönemde Mao yönetimindeki Çin Halk Cumhuriyeti ise giderek otoriterleşirken Tayvan'ın aksine büyük ekonomik sorunlarla karşı karşıya kalmaktaydı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Çin Halk Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler Konseyi'nde Tayvan'ın bağımsızlığını hiçbir zaman kabul etmeyeceğini, adanın Çin Halk Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünün bir parçası olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Çin devriminden önce Birleşmiş Milletler Kurucu Anlaşması'nın bir maddesine dayanarak Tayvan konseyde daimi üye olarak kabul edilmişti. Aynı zamanda Tayvan bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar Birleşmiş Milletler daimi üyesi olarak Çin'i temsil ederken, bu yıldan itibaren birçok devletin Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanımasıyla daimi üyelik Tayvan'ın elinden alındı. Chiang Kai-shek'in bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Mao Zedong'un bin dokuz yüz yetmiş altıda ölmesinin ardından Çin-Tayvan ilişkileri barışçıl fakat anlaşmazlıkların devam ettiği bir döneme girdi. Özellikle Tayvan-Amerika karşılıklı savunma anlaşmasının sona ermesinin ardından çoğu ülke diplomatik olarak Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanımaya başladı. Birleşmiş Milletler'de daimi temsilciliğin Çin Halk Cumhuriyeti'ne geçmesi ve dönemin Amerikan Başkanı Jimmy Carter'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanıyıp resmi ilişkiler geliştirmesiyle Tayvan'la olan diplomatik ilişkilerini ekonomik düzeye indirdi.
Bu gelişme üzerine Tayvan tüm dünyaya karşı üç hayır politikasını açıkladı. Görüşmeye hayır, müzakereye hayır ve uzlaşmaya hayır. Tayvan'ın bu tepkisi üzerine Amerika her iki devletin de politikasını benimsemediğini, Tayvan'ın bağımsızlığını da Çin'in tek Çin politikasını da tanımadığını beyan etti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Soğuk Savaş'ın sona ermesi sonrası komünizm tehdidi ortadan kalkınca bu sefer hızlı bir şekilde yükselen ve büyüyen Çin Halk Cumhuriyeti diğer ülkeler için bir tehdit unsuru oluşturmaya başladı. Bu dönemde Amerika'nın Tayvan'a milyarlarca dolarlık silah yardımı yapmaya başlaması Çin Halk Cumhuriyeti'nin büyük tepkisine neden oldu. Bunun üzerine bir de Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte dönemin Tayvan lideri Lee'nin Cornell Üniversitesi'nde konuşma yapmak için Amerikan Kongresi'nden davet alması gerilimin daha da artmasına neden oldu. Amerika'nın bu tutumuna oldukça öfkelenen Çin Halk Cumhuriyeti yönetimi yedi Temmuz'da Tayvan Boğazı'nda füze denemeleri yapacağını açıkladı. Fujian eyaletinden ateşlenen füzelerin Tayvan Boğazı'na düşmesi ve Çin donanmasının yaptığı çıkarma tatbikatı Amerika'yı oldukça öfkelendirdi. Amerikan ordusu buna tepki olarak Başkan Bill Clinton'ın talimatıyla bölgeye iki uçak gemisi filosu ve bir de çıkarma gemisi göndererek gövde gösterisi yaptı. Bu gemiler Tayvan Boğazı'ndan geçerek Çin'e gözdağı verirken Çin Halk Cumhuriyeti geri adım atmak zorunda kaldı. Üçüncü Tayvan Boğazı krizi olarak tarihe geçen bu olayın ardından taraflar gerilimi azaltırken Amerikan gemileri bir ayın ardından Tayvan Boğazı'ndan geri çekildi. Bu olayın ardından uzun bir süre bölgede sükunet hakim olurken iki bin üç yılında Amerika'nın Tayvan'a yaklaşık on iki milyar dolarlık silah yardımı yapması ilişkilerin yeniden gerilmesine neden oldu. Çin bu satışa tepki göstermek için Amerika ile ilişkilerini sekiz ay durdurma kararı alırken Obama yönetimi bu silah satışından vazgeçmedi. Tarihler iki bin on beş yılını gösterdiğinde Çin lideri Xi Jinping ile Tayvan lideri Ma Ying Singapur'da bir görüşme gerçekleştirirken bu görüşme iki ülke arasında altmış altı yıl sonra yapılan en üst düzey görüşme oldu. Her ne kadar bu görüşme ilişkilerin yumuşamasına neden olsa da iki bin on altı yılında Tayvan lideri seçilen Ing-wen'in Tayvan'ın bağımsızlığını ilan edeceğini açıklamasının ardından ilişkiler yeniden gerildi. iki bin on dokuz yılında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Tayvan'a tek ülke iki sistem şeklinde bir teklifte bulundu ancak Tayvan lideri bu teklifi reddetti. Son olarak geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Pasifik turunda adayı ziyaret etmesiyle Tayvan-Çin gerilimi yeniden dünyanın gündemine girdi. Pekin yönetimi kendi parçası olarak gördüğü bölgeye yapılacak üst düzey ziyareti egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün ihlali olarak değerlendirirken askeri karşılık dahil sert adımlar atacağının uyarısında bulundu. Özellikle günümüzde yaşanan Ukrayna-Rusya savaşının yıkıcı etkileri sürerken dünya ekonomisinin olası bir Çin-Tayvan savaşını kaldıramayacağı aşikar.